Böyle.
Beğendin mi? Bir çık, çık dışarıya, balkon temiz.
Temiz mi? Heh, tamam.
Temiz temiz çıkabilirsin. Bir bak bahçeme nasıl?
Ay bu, bu salatalık galiba değil mi?
Evet, salatalık o. Hı hı.
Çıkmaya başlamış. Şunlar ne?
Onu yiyoruz zaten. Salata yemeye başladık.
Yalnız bu su istiyor Aynur abla.
Evet, e, dün sulamıştım aslında. Her gün su istiyor bunlar aslında.
Hmm.
Saksıda olduğu için.
Ben de yapıyordum bunu kendi balkonumda.
Öyle mi?
Hı hı.
Ha, biberlerim nasıl oldu? Bunlar tatlı biber.
Evet.
Şöyle bu hastalık mı bulmuş bilmiyorum. Siyahlıklar var şurada.
Şey Aynur abla pasra olmuş.
Hmm.
Ee, güneş görmesi lazım bunların.
Basra. Hmm.
Güneş görecek.
Öyle mi? Güneş sabah güneşi görüyor.
Şey bu havada, kapalı havada pasra olur genelde.
Hı hı.
İlaçları var onun.
Ha.
Ama ilaç sıkmasan daha iyi. Zehirlenebilirsin.
Yok, ilaç sıkmayacağım zaten de.
Hı hı.
Şu şeyim, e, domatesim sanki ölmüş gibi.
Hı hı.
Bu pek canlanmadı. Şu canlandı, güzel oldu ama
Şuna bayıldım.
o şey e, kadife çiçeği.
Hı hı.
Şey, zararlı böcekler gelmesin diye.
Hı hı.
Bu biraz suyu fazla gelmiş. Marullarım bak bir aydır yiyorum. E, Pınar'cığım topluyorum bunları bir aydır.
Vallahi çok güzel.
Evet.
Taze soğanlar da öyle.
Taze soğanları topluyorum.
Şu nedir?
<laughs> Bu şey barış çiçeğiydi. Bu e, bilmiyorum ne olacak artık, bu şekilde oldu. Şu da kabak.
Hı hı.
Çekirdeğini koymuştum içine böyle Pınar.
Hı hı.
Maşallah çıktı. Bunun saksısını daha sonra değiştireceğim ben.
Onu daha büyük bir saksıya dikmen lazım.
Hı hı. Böyle bahçem.
Heh.
E, Domatesler de olmaya başladığı zaman çok daha güzel olur.
Domatesler zaten çiçek açmaya başlamış.
Evet, çiçek açmaya başladı. Çok güzel oldu maşallah subhanallah.
Tomurcuklanmış.
Tomurcaklandı o.
Hı hı.
Böyle.
Çok güzel. Harika.
Kuş sesleri ne güzel, cıvıl cıvıl. Dün şey topladık, yaprak topladık.
Ne güzel bak, uç yapraklardan toplayabilirsin.
Hı hı.
Damarsız olur aynı zamanda.
Bu gördüğünüz kabak e, fidanlarımı. Büyük saksım var şöyle. Toprak doldurup geldim e, bahçeden aşağıdan. Bu büyük saksıya dikeceğim. Bu artık küçük gelmeye başladı. Bayağı büyüdü. Saksısını keseceğim, plastik bu zaten.
Böyle buraya koydum. İnşallah tutar bakalım, tutacak mı balkabağım. Yerini sever inşallah. Hadi bakalım.